Arkadaşlar, bugün PUBG'de keskin nişancı vs atacağız. Evet. Bu vs atacağız. Çok konuşmadan başlatalım. Ben bu vs'de bazı kişileri yeniyorum. 5 9 falan oluyor. Neyse, göreceğiz. Bu arada biliyorsunuz hiç video atmıyoruz. Okul başladığından beri video atamıyoruz. Çünkü ödevlerimiz var biliyorsunuz ki. Ödevleri yaptıktan sonra video çekebiliyoruz yani. Neyse. Bu arada benim geçiyorum. Anlam veriyor direkt. Oğlum. Kaç lan? Ekran hareket. Tablet dondu. Evet arkadaşlar. Pusma ya. Bak. Bu arada benim PUBG hesabım vardı, size söylememiştim. Ay. Neyse. Yanlışlıkla uçmuştum. Var. Hah. Öldü. Bu arada çok iyi oynuyor. Bu da fena oynamıyor. Pusma, gel artık. Oldu. Arkadaşlar, benim videolarda sesim çok kötü çıkıyor. Kusura bakmayın. Oyundan mı çıktı? Ya oyundan çıkma ya. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar bitmedi. Biz de o zaman buradan çıkıp tekrar başlatacağız. Evet. O yüzden çıkalım. Ya çıkmamış, yeter ya. Çok ama çok özür dilerim arkadaşlar. Bu lore yapmayı seviyorsanız. Neyse.
Tamam. Tekrar başlatalım. Bu arada beğenip takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ay ne? Beğenip abone olmayı unutmayın. Kafam karıştı. Ya uçma ya. Bak bunları hiç sevmiyorum. Oo. Hemen uçuyor arkadaşlar. Ah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur. Az kaldı. Çok iyi vuruyor. Gel ya. <laughs> Tam öyle. Oh yeah. Güzel. Bu arada arkadaşlar edit videosu yapacağım. Çap çop yükledim kendime. Oo, canım çok az. Birazcık canım dolsun öyle. Arkadaşlar ben neden bu silahı seçiyorum? Çünkü ben bu silahla daha iyi vuruyorum. Nereye gitti? Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Kaç. Ya şaka mı abi? Dur. Kandıracağım. Eğer dur. Yerinde dur.
Biz de böyle yaparız. Sen bizi hep vurabiliyorsan biz de böyle yapıyoruz. Ya nasıl yapabiliyorsun? Ben bunu anlamıyorum arkadaş. Oo. Oo. Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım. Güzel vuruyor. Ne yapacağım ben? Buraya mı geçsem? Beni vurman için buraya geçmem lazım. Ne bakıyorsun? Geç oraya. Alo. Bir de geliyor. Nerede gelecek? Allah, çok vurdu. Oh, ölüyordum aslında. Hayır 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 hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Onun canı bile az olsa kendime çıkabilirim. Nasıl? Oğlum eğilme. Ooh yeah.
Hadi ya. Hadi. Hadi. Vuracağım seni. Hadi gel. Oo, oğlum nasıl yapıyor ya bu? Allah Allah. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Nasıl? Dur dur, ben seni buraya gelip öldüreyim. Yoksa kaçırırım bu oyunu. Nasıl yapıyorsun ya? Tamam. Tamam. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Moral bozmaya gerek yok. Hadi. Allah. Yani. Hadi. Hadi. İyi la. Ne oynuyoruz? Beni çıkarmayayım ortaya. Çıkmam. Sen geleceksin ya ben geleceğim ya. Arkadaşım ne bakıyorsun? Hı? Gel. Allah Allah. Arkadaşlar kandırıyorum. Oha. Nasıl yapabiliyorsun? Ben bu kadar iyi değilim oğlum. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Ya yapma. Kardeş yapma. Güzel, fena değil. Yani benim oraya çıkacağımı mı? Ya.
Dur. Oo. İyi oynuyor. Neyse. Videomuz çok az biliyorsunuz. İstediğiniz oyunu yorumlara yazabilirsiniz. Ve sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.